Pardon, bakar mısınız?
Ne istiyorsunuz?
Bir türlü tanışmaya fırsat olmadı. Uzman tabip Mehmet Şeker ben.
Ne konuşuyor lan bunlar? Bilmiyorum ki. Benim eve gitmem lazım.
Hocam, siz de durumun farkındasınızdır. Siz de devlet memurusunuz. Lütfen bana yardımcı olur musunuz?
Lütfen beni rahat bırakın. Benim de başımı belaya sokacaksınız.
Ayşe! Sarı kız!
Gene ne var muhtar emmi?
Kız sen evine gelenleri böyle mi karşılıyorsun?
Ee, sen de her geldiğinde bir şey istiyorsun benden.
Aşk olsun Ayşe ya. Ya Ümmü teyzeye bakmaya geldiysem nasıl oldu diye?
Hadi hadi çıkar ağzındaki baklayı.
Ayşe, şu bizim doktor var ha, sana bir garip bakıyor kız.
Nasıl garip bakıyor muhtar?
Nasıl garip bakıyor? Abo yokmuş gibi bakıyor işte. <laughs>
Ya deli misin sen ya? Adam var ya yakalarsa bir kaşık suda boğacak beni.
He vallahi bir yakalarsa. <laughs> Kız, ama yakmış diyorum sana.
Ya yakmışsa yakmış canım, ne yapayım?
Ayşe, kızım bak bu doktor bizim için çok mühim. Acık şuna bir güzel davransan, ben şey, acık göz süzsen o zaman belki kendiliğinden kalıverecek köyde.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu muhtar? Cilve mi yapayım canım bir de elin adamına?
Bak ben cilve mi yap dedim sana tövbe.
Hı.
Ben ilgilen dedim.
Bak adamı kaçır dediniz kaçırdım. Malzeme dediniz gittim buldum. Bir de gönlünü eyleyemem ben o deyyusun.
Öyle mi? Kız deli bozuk. Sen okumak istedin, biz hepimiz bir olduk, seni okuttuk. Bir dediğini iki ettik mi? Şimdi de koyun sana ihtiyacı var. Buyur işte.
Nasıl durumlar?
Söylemesi ayıptır. Az önce gittim ayak yoluna. Çok fena yanıyor doktor, çok fena.
Tesisatı soruyorum.
Ben de tesisatı diyorum.
Ya su tesisatı.
Ee, <laughs> bana sıkışmış. Hallederiz. Bir şey yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey kontrol altında. Sıkıntı yok.
Ne yapıyorsun kardeşim? Sırılsıklam oldu üstüm başım ya.
Ben sana demedim mi ayak altında dolaşma diye? Değil. Bak kapı çalıyor. Git kapıya bak. Hadi yallah, yallah.
Merhaba.
Merhaba.
Şey ben sonra geleyim isterseniz.
Musluk tutmuyor. Ee, tesisatta arıza var. Öyle değil, öyle değil. Ee, Cemaller var ya, musluğu tamir ediyorlardı. Bana patladı. Su yani bu. Vallahi.
Ben dere kenarına gidecektim. Oranın manzarası çok güzeldir de sen de gelmek isterseniz diye şey ettim.
Olur gelirim vallahi.
Hı.
Bütün gün sıkıldım zaten. Gidelim.
Böyle mi geleceğim?
Ben, ben bir hazırlanayım. Geçen gün biraz sert konuştum sana. Özür dilerim.
Ne kibar adamsın sen ya. Bizim yüzümüzden senin başına gelmeyen kalmadı. Asıl özür dilemesi gereken benim.
Ne olacak bu işin sonu Ayşe?
Hangi işin?
Nereye kadar tutacaksınız beni?
Bana niye soruyor?
Bilmem. Köyün en akıllısı sen misin gibi geliyor.
<laughs> Yok canım, o sana öyle geliyor.
Bu işin sonu iyi değil.
Peki ben sana bir şey sorayım doktor. Seni gittiğin hiçbir yerde böyle sevgiyle karşıladılar mı? Ha? El üstünde tuttular mı seni böyle?
Hayır.
E daha ne? Köylü sana bayılıyor. Bütün gün dillerindesin. Badem şekeri aşağı, badem şekeri yukarı.
Ya iyi de zorla güzellik olmaz ki. Ya benim mecbur hizmetim ne olacak? Kariyerim, geride bıraktıklarım.
Neymiş senin geride bıraktıkların? İstanbul'da sevgilin mi var yoksa?
Yok canım, sevgilim falan yok. İlgi alanlarım var. Al- alışmış olduğum bir hayat var. Yapmayı sevdiğim şeyler.
Burada da sevdiğin şeyler bulunur elbet.
Bulunur mu?
Neyse akşam olmadan ben gideyim.
Ayşe. Şey, bir ara bana etrafı gezdirir misin?
Doktor! Yarın pikniğe götürürüm seni.
Allah!
Hayrola doktor? Yüzünde güller açıyor. Ne oldu hınzır?
Yok bir şey. Öylesine. Ee, havadandır.
He he he. Seni bizim sarı kızla köyde dolanırken görmüşler.
Vallahi o dedi. Manzara var dedi. Göstereyim dedi.
Gösterdim mi bari?
Evet gösterdi. Gayet güzeldi.
Allah tamamını göstersin, yani eriştirsin o zaman ne diyeyim? Eh, suyun akıyor. Yatakta koydurtturdum sağlık ocağına. E artık sevecek bir şeyin de var. Her şey tamam.
Muhtar. Anla artık. Ben kalıcı değilim.
He he. Orhan Öğretmen de aynı şeyi söylüyordu zamanında. Bir bak bakalım yatak nasıl olmuş, iyi mi, kötü mü?
Ben de senin gibiyim.
Benim gibi mi?
Gencecik yeni mezun bir öğretmendim. İlçedeki ilkokula tayinim çıkmıştı.
E peki o ilkokul?
İlkokul falan yok. O da sağlık ocağı gibi uydurma. Sekiz sene önce şurada derme çatma bir binayı almışlar. İlkokula çevirmişler.
Sekiz sene mi? Şş, ne yapıyorsun? Sen sekiz senedir burada mısın? Niye kaçmadın?
Kaç kere kaçmaya çalıştım biliyor musun? Her defasında yakalandım, geri getirildim.
Birlik olursak yapabiliriz. Beraber kaçalım. Gideriz polise, jandarmaya haber veririz. Yakalatırız bunları.
Benim için çok geç. Ben üç sene önce kaderime boyun eğdim. Şuradan bir kızla evlendim. Çoluğa çocuğa karıştım.
Ben, ben yapamam. Ben burada kalamam.
Başka çaren yok, görmüyor musun? Bunların hepsi deli.
O zaman bana yardım et. Kaçmama yardım et.